Faizin tamamen veya çoğunlukla tarımsal ve perakende tüketim sektörüyle sınırlı olduğu görüşü bana geçerli gibi gelmedi. Tabi buna İbn Kayyım gibi bazı ortaçağ otoritelerinde buna destek bulunabilirdi. Zaten Abduh gibi bazı modernistler de makul bir banka faizini savunmak için İbn Kayyım'ın bu görüşünü delil olarak kullanmıştı. Bana geçerli görünmemesinin sebebi faizin mevcut ve cari olduğu bir ekonomide ticarette faizin kullanılmamış olması muhtemel değildir. Fakat itiraf etmeliyim ki ticari faize dair açık tarihsel bir delil bulamadık. Fazlur Rahman İslam'ı Yenileme dördüncü cilt çeviri A Çiftçi. Bunu kabul etmiyorum Fazlur Rahman'ın bu sözünü. Bakın yani ticari faize dair açık tarihsel bir delil bulamadık dediğimizde Hazreti Abbas'ın Mekke dönemindeki faizi var. Yani sonuçta Hazreti Abbas'ın o faizi meydanda dururken buna delil bulamadık demek. Veya Medine-i Münevvere'de de, de normal çalışan bir faiz sistemi var. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Medine-i Münevvere'ye geldiğinde Medine-i Münevvere'de de faiz yasaklanıncaya kadar çalışan dönen bir faiz sistemi var orada. Yahudilerin ve Hristiyanların içerisinde. Zaman zaman Müslümanlardan da o faiz sisteminin içerisine girenler var. Henüz daha faiz yasaklanmadığı için.